Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Neredeyim? Eski kavimlere ait binlerce yıl önce yapılan bir yerdeyim dostlar. Bakın hep taşlardan oymuşlar. Hiçbir tane üst üste konulan bir taş yok. Tek taştan oyulmuş eski kavimlere ait yerler arkadaşlar. O kadar güzel bir yer ki gerçekten insan bakmaya doyamıyor. Şöyle yavaş yavaş bir yürüyelim bakalım neler var burada. Hep beraber görelim dostlarım. Bakın şöyle hemen. Çok değişik, çok değişik yerler arkadaşlar. Kim bilir kaç bin yılına ait bir yer. Böyle küçük küçük odacıklar var gibi. Çok değişik, değişik yerler. Biraz daha ilerleyelim. Bunun gerisine bakalım arkadaşlar. Başka bir ize, başka bir güzellikle karşılaşacak mıyız? Hep beraber görelim dostlarım. Şuradan yavaşça aşağı inelim. Hemen karşımızda şöyle bir tane daha yapı var. Hepsinden birer parça kalmış burada. Burası hangi döneme ait hiçbir tane iz yok arkadaşlar ama çok eski 3000-4000 yıllara ait olan bir yerlere benziyor. Çünkü çok eski. Yani artık silinmek üzere bazı şeyler. Hemen şurada eski taş mezarlar var. Hemen şurada karşımızda bir tane daha. Şöyle arkadaşlar. Bir yanı kırılmış, dökülmüş ve tek yanları kalan bir yerler.
Çok değişik, çok. Sanki böyle oda içinde oda açılmış. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eski temeller buralar. Çok değişik, çok enteresan yerler. Eski kavimlere ait olan yerler. Her yerde bir temel var. Her yerde bir güzellik var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tabii güneş sıcak çok ama elimden gelesi kadar çekmeye çalışıyorum dostlarım. Hepsi ellen oymalar. Tek taşta yapılan yerler. Yani oradan buradan gelen taşlar değil, kayalar oyulmuş. Hep bütün sokaklar tek taştan yapılan evlerle dolu arkadaşlar. Tabii ki eski insanların yaptığı yerler. Şu anda sadece temelleri kalmış. Büyük bir alan, çok büyük bir alan dostlar. Çok büyük bir alan. Nereye gidersen git ille bir köşe, bucak, bir mezar, bir yapı karşına çıkıyor. Yerde temeller. Biraz daha gidelim bakalım. Bakın hemen. Şöyle göstereyim.
Hemen şurada bir tane oymamız var. Bakın dostlar. Buralarda yılanlar olur mu bilmiyorum ama şuradan çıkmaya çalışacağım tekrar. Üst tarafa ama nasıl? Neyse arkadaşlar. Çıkmayayım. Üst tarafta sanki bir mezar var. Taş mezar. Oraya kadar çıkmayayım arkadaşlar. Hemen şöyle gördüğünüz gibi harabe, yıkık bir şehir gibi sanki. Alt tarafta kocaman bir yayla ve alan. Tabii ki gez gez bitmiyor. Dediğim gibi çok büyük bir yer, çok büyük bir alan. Nereye ait, ne zaman ait? Dediğim gibi hiçbir iz yok, hiçbir şey yok. Ama nefis yerler dostlar. Şuradan merdivenlerle yukarı çıkılıyor gibi.
Evet arkadaşlar. Bura gez gez bitmeyecek. Videomu burada bitireceğim, sonlandıracağım. Başka bir videoda, başka bir serüvende tekrar karşınızda olacağım inşallah. Bakalım bu sefer yolum nereye düşecek? Hangi dağa, hangi taşa, hangi kente bilmiyorum ama en güzelini size getireceğime eminim. İnşallah beğenirsiniz, izlersiniz dostlarım. Başka bir güzellikle, başka bir serüvenle tekrar karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşça kalın, güzel kalın ve benimle kalın dostlar.